Selam arkadaşlar, bu videoda görüntü olmayacak, böyle olacak yani. Bu videoda kulağınız çınlayabilir. <laughs> Çünkü şarkı söyleyeceğim. Sesim de çok kötü. Neyse, başlayalım. Bir taş attım denize, dalgalandı suları. Aldın kimlere verdin, gözümden uykuları, gözümden uykular. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Bir daha görülür mü gözlerin gözlerime, gözlerim gözlerime? Karşıda kayalıklar, yanılmalı yan olmaz. Sarılma rüzgarına, denizde iman olmaz, denizde iman olmaz. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Bir daha görülür mü gözlerin gözlerime, gözlerim gözlerime? Bu kadar arkadaşlar. Bu arada garip bir ses geliyorsa çok özür dilerim. Makine çalışıyor da. Sesimi montajlamayacağımı söz veriyorum. Şimdilik görüşmek üzere.